Merhaba arkadaşlar, ben Tony, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, Skywars oynuyoruz. Hypixel serverındayız ve yanımda Ataman yok, sadece tekim. O yüzden sırf solo insane gireceğim, solo normal giymeyeceğim. Giymeyeceğim dedi lan. Girmeyeceğim çünkü inanın oyunun eğlencesini bozan tek mod. Yok lan, kaynak paketimi yazsın her neyse. Bu arada packlerimi or orada durdurup yükleyebilirsiniz. Benim için sorun yok. Zaten benim packlerim değil. YouTube'dan bulduğum packler. Haberiniz olsun. Şu mouse'un D P I bazen düşüyor, bazen yükseliyor. Çok gıcık ya. Vallahi çok gıcık. Şu an zırhımız kötü. Acayip kötü. Ama chestplate'siz olabilecek en iyi zırhlardan şu an. Ona bakılırsa. Şöyle. Değişik bir envanter düzeni yapacağım şu an. Sen bir git o zaman. Hatta yumurtaya gerek yok. Şöyle tam. Güzel. Ee, şöyle az anca rekt çakarak adamlar alabiliriz. Çünkü başka hiçbir şansım yok benim. Tamam. Birisi var abi. Dur lan dur. Arkama dur. Ba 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 ba. Abi keşke düşmeseydin lan. Vallahi keşke düşmeseydin. Blok var mı senin adamda? Var mı? Yok. Ne yapacağız? Hmm. Ender yumurtası var onun. Gördüm. Şimdi biraz odun keseceğim <laughs> abi ya. Bir de şurada balta vardı galiba. Şunda. Aynen. Şöyle şöyle şunu da şöyle yaptım, güzel. Gel şimdi. Golden Apple yiyeceğim. Bir tane regen basıp gideceğim. Çakala bak. Abi beni illaki uğraştıracağım mı şimdi? Lan. Hayır, sen orada ne yapmayı düşündün? Spider-Man gibi atlayacağım mı, atlayacağım mı sandın? Ya abi keşke şey olmasaydı. Düşmeselerdi. Çok lazım bana zırh şu an.
Zaten iki vurdu öldü. Öldüm öldüm. Bu arada beş el oynayacağım. Bu üçüncü el maalesef ki zaten altıyı altı <laughs> geçtiği için biraz şey oluyor. Geç oluyor benim video çekmem için. Sürekli video çekmek için ne yapayım ne çekeyim falan diye düşünürken bulamadım ve aklıma Skywars geldi ve bunu çekeyim dedim. Zaten yanımda da hiç kimse yoktu. Yani aktif olan. On, o yüzden bir şöyle üç dört hmm. Tamam, güzel. Envanter düzenimiz de artık garip M C S G'deki gibi. İnşallah bir skar topu atmaz, amin bismillah. Güzel. Şimdi şuradaki chest'i alacağım ve birisi geldi. Abi gıcık mısın ya? Clicker. Bu üçüncü yer olsun. Hatta altı el gireceğim. O adamın inadına altı el gireceğim. Ve şu kızın inatına. İnadına. İnatına nedir ya? Allah Allah. İnadına. Kitim de iğrenç valla. Ya hafiften iyi. Fena değil aslında da kötü. Pek işe yaramıyor. Güzel, çok iyi. Çok iyi zırh durumumuz şu anda. Hayır, oltayı hep koyuyorum ama nedense hiç kullanmıyorum. Abi lütfen düşürme. O gelsin. Geleceği varsa geleceği de var. Hmm. Şöyle. O geldi şu an, biliyorum ben. Almışlar. O zaman gel. Oh! Abi ya. Bu da bu vuruşumuz da hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Kanalımızdaki ilk vuruştu. Bu dördüncü el, bir iki el sonra videoyu bitireceğim dediğim gibi. O kadar uzun tutmak istemiyorum.
Tutunamadım. Bu arada videolarda artık hiç ses kayması yok gördüğünüz gibi. Bu da çok iyi bir şey. Eskiden sürekli ses kayması vardı falan filan, işte bir sürü sorun vardı zaten. Adam mı geldi? Yok. Zaten ondan bıraktım kanalı. Bir türlü video çekme programı bulamamıştım falan filan işte. Ve al işte ya, chestplate yok. Şu chestplate olan bir kit varsa lütfen yorumlarda söyleyin. Çok lazım da. Tamam. Çünkü yani çok kötü armorumuz var şu an. Oyundaki en kötü armor değil ama acayip kötü. Şu bloğu da bitireyim ha. Uyuz oldum burada. Oh! Hepinize kolay gelsin. Şöyle yapacağım. Motor diz işte ya. Şöyle yaparsam tamam. Güzel. Adamı kestiğimiz bayağı iyi oldu. Tamam şey yeter. Şöyle. Adam yukarı çıkıyor. Adamı kessem meyiz. Oh! Çok kılıç var ya. Ha, orada direkt başka bir şey yok. Kılıç olarak. Aynen yok. O zaman iki iki kalmışız zaten. Şimdi arkalayacak izleyin. Şimdi arkalamadı. Bu bizim için iyi oldu da. Kendisi nerede? Shift basıyor. Ha orada.
Ben sana oradan da vururum. Aa, vuramam artık. <laughs> Hmm. Var ya, ben bu adamı öldürsem harbi. <laughs> Yani. Uf, ne yapalım ki bilmiyorum. Bu ne bu abi? Ha, chest var, tamam. dokuz, sekiz, yedi. Bu arada chestlerin fullenmesini bekliyorum. üç, bir ve refill. Of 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 of. Al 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 al. Kesin alan geliyor. Ha, gelmiyor. Şu anda var ya. Arkadaşlar, size oyundaki en güçlü zırhı söyleyeyim mi? Şu zırhlara sahip olacaksın. Koruma dört chestplate, haberiniz olsun. Ve elmas pantolonunuz koruma üç olacak. O da nasıl? Örste biraz balı oluyor tabii o. Ama öyle olursanız tabii ölümsüz olursunuz. Yani ölümsüzlüğe on bin, on milyar adım atmış olursunuz. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> Bunda zaten yer kalmamış. Hiç Ender Pearl çıkmadı ya. Of. Var ya, bir yerden bir taktik bulmuştum da onu yapmayı üşeniyorum. Squam'da yok. Ender Pearl çıktı zaten adamın işi bitti. Dur abi aslında. Şuraları delilik yapacağım. Çılgınlık. Of. Of. Abi. Chestlerin fırlanması lazım. Gene Ender Pearl çıkması lazım. Şuraya ışınlanacağım. Tabii adam öldürebilir ama. Hmm. O zaman şuraya ışınlanırım. Abi bildiğin deliliğin dibine vurduk şu an. Hadi biraz daha deli olalım. Kaç. Ne kadar caniyiz ya. Ne kadar pisliyiz. Ah, Ender Pearl sıçtım onun ağzına. Of of of, Golden Apple'lar abi. Of of, oklara bak. Adam adam fantezi yapacağım. Ben bu itemlerle adam fantezi yaparım.
Lütfen. Ölüyormuşum. Vallahi ölüyormuşum. Adam taktik yapacak kesin. Adam yüzde yüz taktik yapacağız. Kazma mı yok yanında? İnşallah kırmamışsındır. Güzel. Aha. Aha, Jackhammer. Za ne oldu ne oldu ne oldu? Za. G G. Abi işte böyle yani. Son, son bir el zaten. Şuraya. Good. Whoop. <laughs> Oraya gidemedim. Her neyse bir el daha oynayıp videoyu bitireceğim. Çünkü bu el bayağı uzun sürdü. Bayağı bayağı uzun sürdü. Yani. Ve hesabım hacklendi. Haberiniz olsun. Bunu kaçıncı defa söylüyorum bilmiyorum ama galiba iki. Haberiniz olsun yani. Herhalde bayağı ileride ama bayağı bayağı ileride yine hesap almayı düşünüyorum. Tabi yani alamayabilirim, bilmiyorum. Şimdi alacağım, evet kesin alacağım falan demeyeceğim. Çünkü belli değil daha. Hatta hiç alamayabilirim. Zaten araştırıyorum ne yapabilirim falan diye. YouTube'da da hiç adam akıllı bir şey çıkmıyor ki. Sen hack misin dostum? O adamı nasıl uçurduk? Var ya bu adam atarlı. Adam atarlı çıktı. Bölümün adı adam atar. Aa, adam taktik yapacakmış. Ee... <laughs> Altın ayakkabı giyiyoruz. Ne kadar caniyiz, pisliyiz. Tek atıyor lan. Bu beni yener ki. Oh my god. Oh my god. Üç kişi kalmış ve şu orada da bir adam var. Abi sen ciddi misin? Bir el daha giriyorum, bir el daha giriyorum, bir el daha giriyorum. Sıkıntı yok, bir el daha giriyorum, bir elde kazanıyorum. Çok şanslıyım ben şu oyunda harbiden ha. Vallahi çok şanslıyım. E şu Z ile de uyuz olurum ya. Bir türlü kullanamıyorum zaten. Var ya benim takıntım var şu blokların sayısıyla. Çok pis takıntım var hem de.
Şöyle şöyle. Şöyle. Love zaten kullanamıyorum ama kalsın gene de. Hmm. Şu adam beni alır mı? Alamaz. Abi düşüyordum. Ayıp lan. Hayır düşürme gel. Gel buraya gel. Gel. Bende de var. Za ne oldu? Aha. Abi. <laughs> Oha! Senin okun nereden çıktı be adam? Atma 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 sakın. Allah senin belanı versin ya. Tamam mı? Ne diyeyim? Iy kız ha diyor. Oğlum ne lan ne? Gıcık oha. Taktik tam. Taktik artık bu taktik yapmak zamanı geldi. Adam şu an blok kuruyor. Ben biliyorum. Evet arkadaşlar böyle bir taktik kullanın. Çok işe yarıyor inan. Ne oldu lan? Ne oldu? Gidemez miyim? Olmaz oldu lan. Abi adamlar takım. Ne yapacağız? No teaming ne yapıyorlar ya? Aha adam geldi. Sen şurada adamlar var. <gasps> Abi ne yapacağım bilmiyorum ki ya. Şu an çok garip bir yer. İnanın acayip garip bir yer. Sen de bir git ya. Oradan karışıyorsun anneanne gibi.
Lan. Böyle kaçarsın. Gel. Zırh çıkması lazım. Şu adamlara yol da yapacağım. Zaten adam A F K mı ne anlamadım ki. Oha lan ne çabuk içtim ben onu. Kur'an çarpsın ek değilim ha. Abi ne kadar caniyim ya. Bak. O clean up'a gelecek diye burada kalıyorum da. Ortada çok pis bir adam var. Hack misin dostum? Hack galiba ya. Çıkmadı değil mi ok? Çıkmadı. Çıkmadı değil mi? Sıra bende. Sıra bende, sıra bende. Sıra bende. Abi hayır. Abi sen gelme. Abi büyüksün. Abi büyüksün. Abi bütün paramı veririm. Her şeyimi veririm. Abi büyüksün abi. Abi büyüksün sen, hack misin? Abi hacksin ama. Aa dur dur dur. Abi şansa bak. <laughs> Abi. Dur görünme. Görünme, görünme. Görünme. Tek görünme. So- sırf burada kal. Abi adam hack ya. Ne yapacağız? Adam bildiğin hack yani şu an. Buradan beni vuramaz herhalde.
İçeri kaç, içeri. Abi ne kadar canisin be iksir. Dur izleyeceğim abi, izleyeceğim. Bakın adam hack değil mi şimdi? Oo maşallah, tamam. Makro değil ama hack. Burada susuyorum, adamı izliyoruz. Aga adam ölmez. İmkanı yok, imkanı. İmkanı yok, imkanı, imkanı. <laughs> Oğlum imkanı yok. Ona! Hak et. Oha! Abi ne garip bir eldi ya. Yani şu anda içimden çok pis bir sinir geçti. Ama her neyse. Beni izlediğiniz için... Bu ne lan? Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve videoyu paylaşmayı da unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çünkü artık her gün video geliyor gördüğünüz gibi. Her neyse hoşçakalın ve...